Arkadaşlar ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte adını gördüğünüz gibi Pet Simulator'ın farklı bir versiyonunu oynayacağız. Tabii Pet Simulator değil, belki benzemiyordur. Ama ben farklı versiyonu diyorum. Çünkü öyle. Başka hayvanlar da var. Niye var diyor, diyorsanız çok doğru diyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Ay ay. Arkadaşlar bana ne oldu? Ha, yanımdaki petmiş. Aa. Arkadaşlar hareket edemiyor. Konuz asıl. Ha doğru, buna bunu yer. Yavrum petim gel buraya. Pet diyor, evet Eşo. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Bunda bir tane petim var, evet. Şuraya tıklayacağım mı? Şuraya mı tıklayacağım? Petim! Gel bakayım. Ha burası açık. Abi chat'i bir kapatayım ben. Şu chat'i bir kapatayım. Arkadaşlar. Aferin çocuğuma benim. Aferin. Sonra oğlum. Sonra. Sonra. Kır çocuğum. Kır. Kır bakayım. Hop. Yeni kardeş geliyor. Hop. Keçi mi? Me. <laughs> Bir tane reklam vardı. Garantisi demek diyordu. O zaman da me diyordu ya. Aklıma geldi arkadaş. Hadi kırın çocuklarım. Sen de kır. Sen de kıramadın, şey mi geçti? Yok. Ay bir tane daha geldi. Ve e, ya bana niye böyle hayvanlar geliyor? Sardın ya. Olacağım şu. Benimki nerede?
Benim şey nerede kırmızı gibi? Bak bu ilk şeye saldırıyor çocuğa. Oley! Mantar mı? Mantarın gücü neymiş? Bu neymiş gücü? Arkadaşlar <laughs> on üç hayvanım var. Daha dört tane hayvan takamıyorum kardeşim. Ben şu keyfimi çıkartayım arkadaşlar, keyif.